Bu videomuzda ondalıklı değer tutabilen değişkenlerden ilkini göreceğiz. İsmi double. İlk olarak double ile ilgili şöyle bir bilgi verelim. Burada bakın, double değişken tipimizin 8 byte yer tuttuğunu görebiliyoruz. Bu şekilde diğerleri de yine ondalık tutabilen değerler. Yine büyükten küçüğe sıralamış olacağız bu şekilde. 15-17 basamak arası virgüllü sayıları tutabilmekteymiş double değişkenimiz. Double değişkeni yine integer gibi kullanılmakta. Beraber yeni bir proje oluşturup bakalım. Tabii ki double değişkenini de double diyerek oluşturacağız. Buraya yine ismini yazıyorum. Sonrasında değerini yazıyorum. Bir double daha oluşturacağım. Sayı 2 diyeceğim. Buna da 5.5 diyebilirim. Herhangi bir hata almayacağım. Fakat ben buna integer dersem beraber bakalım. Hata alıyorum. Hatam ne? Sen diyor ki integer'da noktalı değer, yani ondalıklı değer kullanamazsın. Bunu double'a dönüştür. Bu şekilde double yapıyorum. Bunların bölümünü bulmak için de double kullanmam lazım. Çünkü bunların bölümü mesela tam sayı olmayacak. 8 tam olarak 5.5'e bölünmez. O yüzden bunların bölümü de double olmak zorunda. Yani bölümü de double tipinde oluşturuyorum. Sayı 1 bölü sayı 2 diyorum. Bölüm işaretimiz slash'tı, hatırlıyorsanız geçen videodan. Sonrasında console.write diyorum. Burada bize bölümü yazdırsın. Sonrasında console.read deyip ekranın hemen kapanmasını önlüyorum. Beraber çalıştırıp bakalım. Yukarıdan double olanı çalıştırıyorum. Bu şekilde virgüllü değerimizi de ekrana yansıtmış olduk. Hatırlıyorsanız bu bölümü ben integer yaparsam bizim bu bölüm sayımız sadece tam sayı olarak gelmekteydi. Bakın çalıştıramadık bile. Çünkü ne diyor? Bunlar ikisi de double. Birbirine bölümü integer olmayacak. Bu yüzden hata alıyorum. Çalıştıramadım bile. Tekrardan double yapalım bunu da. Bu şekilde şöyle düzeltelim. Böyle ayarladık. Bu videomuz bu kadardı. Bundan sonraki videolarda yine ondalıklı değerleri tutabilen float ve decimal'ı göreceğiz. Ve en sonda da bunlarla ilgili birkaç örnek yapacağız.